Selahattin Demirtaş. 1 Kasım için tekrar sokak talimatı verdin, ABD'li dostların yanına gidiyorsun. Ha. Lan terbiyesiz sensin.
Geç.
Sen oğlum tarih seni unutsa da seni Ahmet'in Müslümanları unutmayacak.
Ayıptır tamam. Ayıptır, ayıptır diyorum.
Unutma. Unutma. Ha.
Tamam kardeşim. Ya yaptığın hoş değil.
Çekilir misin?
Benim oğlum yaralıdır ulan. Sen ne diyorsun? Kim konuşuyorsa
Tamam diyoruz da ayıptır. Burası yeri değil.
Selahattin.
Burası yeri.
Sen terbiyesiz senin.
Lütfen uçak park oluşana kadar yerlerimizde oturmaya devam edin.
Bak ben öyle bir kelime kullanmadım değil mi?
Tamam bak yeri değil.
Kemerlerimizi
Lütfen rica ediyorum.
Tamam sen geç.
çözmeyelim.
Tamam.
Terbiyesiz he. Otur yerine.
Tamam hocam.
Otur. Otur. İyi bak bu yüzü iyi tanı. Ben seni çok iyi tanıyorum. İner beraber. İneceğiz.
Ulan Allah'tan başka kimseden korkumuz mu var?
Ha, tamam.
Terbiyesiz. Senin bütün çetelerin peşimizde be.
Senin çet.
Terbiyesiz.
Ya ayıptır.
Ulan ben terbiyesiz demedim. Sabrettim.
Tamam. Bak lütfen rica ediyorum.
Ben sabrettim öyle mi?
Bak yanında hanımı var lütfen.
Peki oğlum.
Hayır hayır, müdahale eden
Bak lütfen diyorum dayı.
Ediyorlar ya.
Ha, müdahale edin edin. Çeteler müdahale etsin oğlum.
İşte ya müdahale.
Dayıcım lütfen bak
Bak
Ha.
rica ediyorum.
müdahale bu.
Allah aşkına bak.
Çeteler hepinizi birden götürür, o zaman haberiniz olur.
Rica ediyorum. Bak hanımın yanında lütfen. Hanımın yanında lütfen.
Ne diyorsunuz ya?
Benim oğlum yaralı şu anda hastanede.
Ayıp, ayıp yani ortam.
Tamam yok yok.
Ben yanlış bir şey dedim mi?
Bak ben
Terbiyesiz kelimesini kullandım mı?
lütfen rica.
Ha?
Bak burası yeri değil. Lütfen.
Ya sulhu!
Bak lütfen dayı bak lütfen. Bak
Ya ne hakareti bak ilk hakaret. Senin adamların burada.
tamam dayı lütfen.
Erkek gibi konuşsun, ilk kim hakaret etti?
Tamam.
Arkadaş benim oğlum hastadır, ben yani onların deyimiyle demokratik tepkimi ortaya koydum.
Tamam.
Bir şiddet uyguladım mı beyler Allah rızası için?
Tamam ben seni al.
Bir şiddet uyguladım mı?
Lütfen.
Ama terbiyesiz diyor.
Tamam.
Yerinize oturur musunuz?
Ben terbiyesiz dedim mi?
Lütfen. Yerinde oturuyor zaten.
Lütfen bak. Lütfen.
Ulan milletvekilliğin
Bak ayıp dedim.
10 defa terbiyesiz diyor.
Bak rica.
Ben mi devam ettirdim? Ben iki kelime söyledim, içim yanmış.
Bak rica. Tamam biliyorum anlıyorum.
Oğlum kurban eti dağıtırken vurulmuş şu anda hastanede.
Tamam anlıyorum bak.
Ver telefonu göstereyim.
Müsait değil bak. Bak tamam ben seni anlıyorum dayı lütfen.
Çocuğum şu anda hastanede. Senin o milletvekilliğin Amed sokaklarında milletvekilliğin sökmez ha sulhu.
Bak. Bak sen yanlış yapıyorsun.
Sökmez ha. Sökmez ha.
Tamam.
Hakaret ben ettim he. Ben de seni adam biliyordum ya.
Bak sen ya.
Bak bugüne kadar
Bak sen.
Ya üzerimden bir çekilin.
Bak lütfen diyorum. Rica ediyorum bak.
ben seni bugüne o çöte dersen çete bilmeyeyim.
Tamam. Bak ya senin yaptığın hoş değil ya.
Benim tuttum. Benim çocuğum.
Ya bak lütfen. Senin yaptığın hoş.
Git oğlum git.
Bak.
İndirin şunu ya,
Bak lütfen.
Git git.
şu gitsin.
Git in. İn in.
Tamam bak lütfen rica ediyorum.
Tamam abi. Ya Rabbim bizi nerede karşılaştırdı ya? Vah.
Hem suçlu hem güçlü, hayret bir şey ya. İnin aşağıya ya, inmek istiyorum. Zaten tanıyoruz.
Çıkın aşağı.
Bak yeter ama bak yeter diyorum.
Gör.
Alın götürün ya, biri de onu tutsun götürün. İnmek istiyorum.